Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de farklı programlardan Excel'e veri aktarımı yaptığınızda bazı değerlerin metinsel değer olarak geldiğini görürsünüz. Rakam gibi görünseler de aslında metin değerleri olduğu için işlevlerde ya da herhangi bir matematiksel işlemde bu değerleri kullanamayız. Örneğin elimizdeki tabloda A sütunundaki bulunan değerlerimiz metinsel değer olarak algılanıyor. Şöyle anlarız. Bu eğer metin mi sayı mı olduğunu en rahat anlamanın yolu, metinsel ifadeler sola dayalıdır arkadaşlar. Herhangi bir sayısal değer yazdığınız zaman bu sayısal değerler de sağa dayalıdır. Eğer bizdeki ifadeler özellikle şuradan sola ortala gibi işlem yapılmadıysa, standart olarak sola değer geliyorsa anlayın ki bu bir metinsel değerdir. Şimdi burada şuradaki sağdan işlevini kullanarak şu üç rakamı alıp bunların toplamını almak istediğimizi düşünelim. Bunun için eşittir sağdan işlevini kullanırız. A birden itibaren sağdan itibaren üç karakter al. Burada üç karakter sağdan dörtten başlar. dört, iki, üçü alır ve bitirir. Standart olduğu için bir sıkıntı yok. Yani her birinde üçer karakter olduğu için bir sıkıntı olmaz. Bunu aşağı doğru çektiğimizde de ya da doldurma kulpuna çift tıkladığımızda da buradaki değerlerin toplam olarak rakamların geldiğini görürsünüz. Ama dikkat ediyorsanız bunlar sola dayalı geldi. Metin olarak algılandı ve eşittir topla diyelim. Aralığı seçip parantezi kapattıktan sonra Enter'a bastığınızda bakın toplam değer sıfır geldiğini görürsünüz. Şöyle yapmamız lazım. Şöyle şunu isterseniz yana doğru kopyalayalım. Şuradan daha rahat işlem yapmak için. Burada sayıya çevir işlevini kullanabiliriz. Eşittir. Sayıya çevir diyoruz. Tekrar sağdan parantezi açalım ve A birdeki değerin üç karakterini al. Çift parantezi kapatıyoruz. A birdeki değerin üç karakterini al ve sayıya çevir şeklinde Enter'a bastığımızda bunun bakın aşağı doğru çektiğimizde de diğer değerlerin toplam olarak buraya geldiğini görürüz. Kolay yolu ve hızlı yolu şu: eşittir tire tekrar tire ve sağdan parantez açalım, noktalı virgül üç diyerek Enter'a bastığımızda buradaki değerin otomatik olarak geldiğini görürsünüz. Farklı formüllerde ya da internet üzerinden baktığınız diğer örneklerde şu tire işaretini görürsünüz. Çift tire işareti. Bu tamamen bu değeri sayıya çevirmek için kullanılan, şurada kullandığımız sayıya çevir işlevinin görevini yapan bir kısa yoldur. Eğer metinsel ifadeyi sayıya çevirmek istiyorsanız tire tire şeklinde kullanarak rahatlıkla bunu sayı formatına döndürebilirsiniz ve üzerinde her türlü topla çarpım gibi işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz.